Değerli takipçiler, Baymak kombiyi kullananlara şöyle bir kodlama yapalım. Baymak Proje Enerji artık bak buraya D, I, G, I, R. Dijir mi, digir mi, digor mu? Ne yani, anlatabildim mi? Burada gördüğünüz gibi eğer kombinizde şu heceleyerek söylüyorum. Bakın enerji şu. Elektronik kartlarında arıza olanlar aklınızda olsun değerli takipçiler.
Oğlum buraya geldi, parka geldi.
Aklınızda %100 olsun. Kombi güzel bir kombi. Şimdi böyle bir kombi zaten bulma imkanınız milyarda sıfır. Artık yoğuşmalı kombiye döndü. Elektronik kartı arıza olanlar Türkiye geneline kombi kart tamir hizmetimiz var. Hani çıkın çıkın gelin diyordu ya Seda Sayan, çıkın çıkın gelin. Siz de sökün sökün gönderin. Elektronik kart, kombi kart tamiratı. Bakın merdiven altı değil. Şimdi bugün bir tane bakkal, kasap ya da muhasebeci ekstra internetten kombi kart tamiratı yapılıp yoluna bakıyor. Bu adamı ara sor, bilgi falan asla vermez, anlamaz. Biz Türkiye, dünya genelinde işini vergi levhasıyla, faturasıyla, ahlaklı, doğru, düzgün, ha pahalıdır, ucuzdur o tartışılır. Bizi millet böyle video çekerken bunlar çok ucuzcuymuş gibi gözüküyor zannediyor. Yok, asla öyle bir şey yok. Bilginiz olsun. Kartı sökerken sizden ricamız özellikle fotoğraflarını çekmenizde fayda vardır değerli takipçiler. Bakın. Bunu aynı zamanda kartı bize gönderirken o kadar çok dikkat ediyorsunuz ki. Yani adeta neye dikkat eder gibi olsun Ebru Hanım? Yani
Bebeklerini koruyormuş gibi olsun.
bebeklerinizi evet koruyormuş gibi olsun. Şimdi bu şekil söküldü ya. Bilginiz olsun. Şimdi değerli takipçiler, önünüze gelene her bir şekilde kombi tamiratı yaptırmayın. Bana ister inanın ister inanmayın. Şu an istisnalar hariç bakın söylediğim cümlelerde hep istisna var. Ahlaklı, düzgün. Şu an ne kadar emekli olup EYT'li olan varsa istisnalar hariç bunların %30'u %40'ı kombici olmaya çalışıyor. Bakın kaba konuştum. Kombici. Niye? Lan oğlum 4 tane vidası var, sökersin. 3 tane kombi yapsan 1000 liradan 1000, 2000, 3000. Hayatınızda bu videoyu izleyenlere söyledim. Hiç günde 3000 lira para kazanan oldu mu? Oo usta, o zaman sen kazanıyorsun. Oğlum ben kazanırım. Bu para bana hak. Ben 1990'da dayak yiyerek bu işe başladım. Benim şu an bir ev geçindirmenin maliyeti ortalama kaç para? Şu an bu evin kirası kaç para? Atıyorum. 7000 lira evin kirası. Elektriği, suyu, vırtı zırtı 10.000 lira bir evin gideri.
Bu sadece ev için söyledim. Siz bize dükkan işleten adamın giderini hesap edin. Onun için evin kirası 10 bin liraysa dükkan olan adamın iki katı. İki katı olduğu için ister istemez kombi, kart, vergi levhası, işçi, eleman. Bugün bir işçinin sigortası 3500 TL. Asgari ücret fiyata bak. Ev fiyatları 5 kat artıyor. Araba fiyatları artıyor. Arsa, tarla, mal mülk fiyatları her şey artıyor. Ama ne hikmetse asgari ücretlinin maaşı 5 kat artmıyor. Onun için siz siz olun, işi bilene verin. Çünkü bazı böyle EYT'den emekli olup emeklilerin çünkü şöyle tuzu kuru. Aldığı para cepte. Allah'ıma şükür. Çünkü algısı yok, vergisi yok. Devlet maaşını bir yatırıyor, sigorta derdi yok. Bir de bunun evi kendisi, aldığı para sürekli cebine girer. Ama dükkan sahibi dükkanda işi olmuş olmamış benzinliğe gidiyor. Selamun aleyküm, benzini doldur. Muhasebeciye selam veriyor, para ver. Elektriği ver, sigortasını ver, doğalgazı ver, yakıt, spotaj, arabasının tekeri eski, o şu bu. Biliyorum diyorsunuz ki hay çenen kurusun ama ne yapacaksın? Onun için sizden bir ricam, iş bilenin olsun, kılıç kuşanın. Hoşçakalın, mutlu kalın.